Selamünaleyküm can dostlarım. Hayırlı çarşambalarınız olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız ben pek iyi değilim can dostlarım. Hastaneye gidiyorum. Ben dünden beri iyice bir tuhaf oldum. O yüzden Aksaray Hastanesi var burada özel. Oraya gidiyorum ben şu an. Yoldayım. Bir açılışımı yapayım dedim. İlerleyen saatlerde inşallah çekeriz. Öyle can dostlarım. Biraz rahatsızım. Belim ağrıyor. Hiç belimden de kalkamıyorum. Bir dedi eşim de bir doktora götürelim dedi. Biliyorsunuz devlete gittiydim. Bir de iyi bir doktor varmış Aksaray Özel Hastanesi'nde. Bir de oraya götüreyim dedi. Şimdi hastaneye gidiyor. Aksaray'ın içindeyiz. Aksaray'dayız. Arkadaşının arabasını aldı. Can dostlarım. Fulya'da gözler şişiyordu. Bir de Fulya'yı göstereceğiz. İlaçlarını falan aldık. Yani durumu ne, ne değil, niye şişlik yaptı. Bir de onu gösterelim dedik. Bir de kendimi gösterelim. İlerleyen saatlerde görüşürüz can bacılarım. Fulya ile ikimiz bir gidiyor bakalım tekrardan. Fulya'nın ilaçlarını da aldım. Kendi ilaçlarımı da aldım. Bakalım ne diyecekler ikimize de. Görüşürüz birazdan. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Hoşça kalın can dostlarım. Selamünaleyküm can dostlarım. Sevil bacımız ta sonunda yattı. Hepinizin dualarını bekliyorum. Ben saat 2'de küçük bir operasyona gireceğim. Ameliyat olacağım. Can dostlarım, burası Aksaray Hastanesi. Gelmiştik. Doktor yollamadı, uygun görmedi. Hemen yatış işlemlerimi yaptırdılar. Şu an tahlillerimi aldılar. Kan filan aldılar. İşte kalp grafiği filan çektiler. En geç saat 1.30-2'de ameliyata gireceğim. Akşama inşallah taburcu olacağım. Yani büyük bir ihtimal bir sorun çıkmazsa taburcu olacağım. Çünkü bura özel hastane olduğu için evde bir normalde bir şey çıkmazsa çıkaracağım dedi. Ağzımda dilimde dolanıyor. Öyle can dostlarım, bugün videomuz yok. Böyle bir kısaca çekim yapayım dedim. Dualarınızı bekliyorum. Siz de bana dua edin. İnşallah sağ selamet çıkar Sevil bacımız. Saat 1.30-2 gibi işte hızlandırdılar. Acil olduğum için şeylerimi hızlandırdılar, tahlillerimi. Tahlillerim çıkacakmış. Anestezi doktoru gelecekmiş. Tahlillere göre onay verilecekmiş. Ondan sonra hemen ameliyat alacaklarmış beni.
Can bacılarım, kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Siz de bana bugün dua edin. Erken atacağım ki dualarınızı esirgemem benden. Siz de bana dua edin. 1.30-2 gibi gireceğim. Akşama da taburcu olacağım inşallah. Bir sorun çıkmazsa.
Hadi.
Görüşürüz can dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a